İşler daha da tehlikeleşmeye başladı ya. Çocuk kaçakçılığı yapıyorlar diyorlar. Acaba gerçekten çocuk mu kaçırıyorlar ya? Buralarda robotlar yaşıyormuş. Tabii kaçırırlar. Şöyle iyi ki fenerimi getirmişim. Çok karanlık. Önümü göremiyorum ama fener sayesinde görebiliyorum. Hatta bir dakika. Feneri kapatırsam ne olacak? Şurası, burası neresi? Bura nere? Şurası sanırım. Şurası, bir dakika, orada değil, bir dakika. Heh, şurası bir dakika.
O kaç tane attı bu?
Heh, şöyle, şu yukarı.
Bu bir tane attı. Diğeri üç tane attı.
Şöyle. Heh, şu yukarısı şey, sağ. Tamam. Şimdi bir bakayım. Yok, sağ değilmiş. Orası sağ değilmiş. Orası yukarıymış. İşte fener açık değilse ne olacakmış? İşte böyle olacakmış. <laughs> Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim, bu kim lan? Sen kimsin abi? Abi sen mi çocuk kaçakçılığı yapıyorsun?
İzinsiz giriş. İzinsiz giriş, izinsiz giriş, izinsiz giriş, izinsiz giriş. Alarmları çalıştırın. İzinsiz giriş. Lan lan bir sus. Alarmları kapat. Hemen kapat. Seni polise şikayet ederim. Onu kapatmayacağım. Sonun geldi.
Bir de kendi kafana bak lan. O kafayla sen nasıl bir şeysin? Sen beyinsiz köpeksin.
Oğlum bak, eğer çok konuşursan kafan bu kadar olur. Kocaman olur.
Nereden biliyorsun?
Çünkü beynin büyüyecek.
Seni ben şimdi senin anı. Şimdi senin ananı laciverte boyadım, it oğlu it. Şimdi döveceğim seni.
Sen kimsin de beni dövecekmişsin? Şaştım. Çok korktum. Arkadaşlar bakın beni dövüyor.
Bu nasıl oldu? Bu iki tane attı. Nasıl oldu?
Şöyle alayım elime.
O en arkaya giderse iki tane, ortaya geçerse üç tane, en öndekine geçerse 10 tane atıyorlar.
Şunu şöyle. Şunu alayım elime. Şöyle.
O çubuklardaki şey.
Şu bıçağı alayım. Sen değil, sen değil. Heh, aldım sonunda. Sen o bıçağı alamıyorsun lan. <laughs> Bir de beni mi öldüreceksin? Evet lan. Oh, hop. Bak böyle poponu karıştırırım ha bak. Beynini de şöyle karıştırırım. Beynin falan kalmaz. Bekle, hatta beynini karıştıracağım ben. Şöyle beynini şöyle karıştırayım. Oh be, sonunda beynini karıştırdım. Aa, ne oldu lan? Tipe bak. <laughs> Allah, şöyle ayağını da karıştırayım. <laughs> Yeter lan artık, biz de dalga geçme. Oo! Ne yaptın? Aa, yeter, bırak lan beni. Lan benim şeyimen olmuş. Hadi bıraktım seni.
Bununki önde geldi de.
Sonunda sonunda kaçacağım. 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 Ayağa kalkınca kaçacağım.
De kim o? Belki başka biri de. Kim o?
Oh, kalktım.
Ha?
Bak.
Sonunda be.
Kimse konuşmuyor.
Hadi. Hadi.
Yok.
Hadi.
Acaba adam değil mi? İnsan olsaydı derdi ben ne?
Kim o?
Burası gerçekten tehlikeliymiş.
Kimdir?
İslam.
E niye sesini çıkartmıyor?
Burası gerçekten çok tehlikeli.
Geri zekalı mı ne?
Sen evet.
He?
Niye?
Zıkkı.
Dur belki çıkar şimdi, dur şimdi çıkmıyor. Birazdan çıkar belki.
He?
Birazdan çıkar.
Aa ben mi? Git lan. Hop. Tekme atacağım. Oh. Uçtu lan. Hemen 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 hemen. O ne lan?
Diyorum hiç. Acaba babana göre mi para veriyorlar?
Aa! Yardım edin. Ben kaçmam lazım.
İkisini de attı.
Bak mesela diğer adam arkaya geçip iki tane atacak o yaşlı adam.
Oh, düştüm lan.
Ha.
Mesela o ortadaki de o
Çok
Çekil lan
da
atacak.
önümden.
beş tane tek atacak.
Oh.
Eğer bayrağı
Üç tane kaldı.
Yardım edin.
hı hı,
Kim bayrağa karışmadı değil mi?
Aa, yardım edin.
bayrağı kim dokunursa en arkadaki şeye gidecek.
Hayır. Yardım edin.
Benimki daha girmedi ki.
Burada çok kötü şeyler oluyor.
O iki tane attı.
Ay, bu hiç atamadı.
Bununki daha girmedi ki. İşte.
Diğeri üç tane attı. Sonra bir tanesi kaldı. Ay, dört tane atmış, bir tane kaldı. Bitti. Beş tane attı, bitti.
He. Öyle seviniyor. Yani önden geldim ne anladım.
<laughs> Yaşlı adam önde geldi, yine bir şey olmadı.
Hu hu hu. Bizim bölgemize izinsiz girmek nasılmış gördün?
Kızlar bitirmiş, erkekler.
Yaşıyorum hala. Yaşıyorum. Hı, yaşıyor musun? Şimdi ben yaşamanı durduracağım. Öl lan, öl.
Aziz, Aziz.
Öl bunu.
Aha, kesildi.
Hop, oğlum.
Şey kesildi. Yusuf kesilmiş.
Hop.
Ana su.
Hayır.
Ay, hangi kesildi?
Ana su. İçme lan.
Yusuf hızlı gidiyor.
Ben de onu sevmiyorum.
Bu en arkada kaldı.
Çok iyi oldu.
Lan uyan uyan. Şş, uyan lan uyan. Uyan amına kodum uyan. Şş.
Rüyaymış. Uy.